Hepimiz zaman zaman üzgün hissederiz, değil mi? Ama bu üzüntü ne zaman daha ciddi bir şeye, yani depresyona dönüşür? İşte bu bölümde bu ikisi arasındaki o çok önemli, o ince çizgiyi konuşacağız. Çünkü bu ayrımı bilmek, duygusal dünyamızı anlamak için gerçekten kilit bir nokta. Peki, yol haritamızda neler var? Önce duygularımızın asıl patronunun kim olduğunu göreceğiz. Sonra sağlıklı üzüntüyle depresyonu birbirinden ayıracağız. Ardında zihnimizdeki o gizli düşünce tuzaklarını tanıyıp onlarla başa çıkmanın yollarını öğreneceğiz. Ve son olarak kabullenmenin o beklenmedik gücünü keşfedeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız duygularımızın gerçek kaynağı ve şunu söyleyeyim, burada duyacaklarınız hislerinize bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Şöyle bir soruyla başlayalım. Kendinizi kötü hissettiğinizde bunun suçlusu gerçekten başınıza gelenler mi? Yani hayatınızdaki olaylar mı sizi üzüyor? Aslında cevap binlerce yıl öncesinden geliyor. Bakın, filozof Epiktetos ne demiş? İnsanı rahatsız eden olaylar değil, onlara bakış açısıdır. Bu basit ama inanılmaz güçlü fikir aslında modern bilişsel terapinin de ta kendisi. Yani diyor ki, direksiyonda olaylar değil, bizim o olayları yorumlama şeklimiz var. Şöyle düşünün, başınıza gelen bir olay aslında nötrdür. Sizin ona yüklediğiniz anlam duyguyu yaratır. Örneğin işinizi kaybettiniz. Eğer aklınızdan geçen düşünce ben tam bir beceriksizim ise hissedeceğiniz şey çöküntü olur. Ama belki de bu yeni bir kapı açar derseniz o zaman umut hissedersiniz. Bakın, olay aynı ama düşünce farklı. İşte bütün mesele bu. Peki madem her şey düşüncelerimizde bitiyor, o zaman şimdi en önemli ayrıma gelebiliriz. Yaşadığımız o kötü his sağlıklı, normal bir üzüntü mü, yoksa işin rengi değişti de depresyona mı dönüştü? Şimdi bu ikisi arasındaki farklara bir bakalım. Sağlıklı üzüntü genellikle gerçek bir kayba verdiğimiz doğal bir tepkidir ve öz saygımıza dokunmaz. Yani bir yakınınızı kaybettiğinizde üzülürsünüz ama kendinizi değersiz hissetmezsiniz. Depresyonda ise işler karışır. Genellikle temelinde çarpıtılmış, yani gerçekçi olmayan, kendini suçlayan düşünceler yatar. Ve en önemlisi doğrudan öz saygınıza, kendinize verdiğiniz değere saldırır. Birinde başkalarından destek alabilirken diğerinde insan kendini soyutlayıp o desteği reddedebilir. Ve belki de en kritik fark, sağlıklı üzüntü zamanla geçer ama depresyon müdahale edilmezse çok uzun sürebilir. Yani özetle işin püf noktası şu. Sağlıklı üzüntü hayatın bir parçası. Normal. Ama depresyon genellikle zihnimizin çarpık düşüncelerle bize oynadığı bir oyun gibi. Ve iyi haber ne biliyor musunuz? Bu oyunun kurallarını değiştirebiliriz. Peki nedir bu bahsettiğimiz çarpıtılmış düşünceler ya da düşünce hataları? Aslında bunlar hepimizin zaman zaman kullandığı, gerçeği birazcık ya da bazen epeyce büken zihinsel filtreler. Farkında bile olmadan yapıyoruz çoğunu.
En yaygın olanlardan birkaçına bakalım, bakın bakalım size tanıdık gelecek mi? Mesela ya hep ya hiç düşüncesi. Yani her şey ya siyahtır ya beyaz. Bir sınavdan 99 aldığınızda bile 100 alamadım demek ki başarısızım demek gibi. Veya zihin okuma. Arkadaşınız mesajınıza geç döndü ve siz hemen kesin bana bozuldu diye düşünüyorsunuz. Kanıt var mı? Yok, sadece varsayım. Bir de falcılık var. Bu iş görüşmesi kesin kötü geçecek diye daha gitmeden karar vermek. Ve son olarak duygusal akıl yürütme. Böyle hissediyorsam demek ki bu doğru. Yani kendimi bir ezik gibi hissediyorum, o zaman ben bir eziğim demek. Tanıdık geldi mi? İşte bu hataların sonucunda ağzımızdan şöyle cümleler dökülüyor. Ben doğuştan şanssızım ya da ben asla mutlu olamayacağım. Bunlar kulağa ne kadar kesin ve acımasız geliyor, değil mi? Ama işin aslı şu ki bunlar çoğu zaman gerçeği yansıtmıyor. Tamam, bu hataları fark ettik diyelim. Peki sonra sadece fark etmek yetmez, değil mi? İşte şimdi direksiyonu tekrar ele almak için kullanabileceğimiz çok pratik bir yönteme geliyoruz. Bu konuda kaynak materyalin yazarı Dr. Burns, bu otomatik gelen olumsuz düşünceleri meydan okumak için bize basit ama çok etkili bir yol haritası çiziyor. Tekniğin adı 3 sütun tekniği ve uygulaması gerçekten çok kolay. Bir kağıdı 3 sütuna bölün. Birinci sütuna aklınıza gelen o can sıkıcı olumsuz düşünceyi yazın. Mesela ben tam bir başarısızım. İkinci sütuna az önce konuştuğumuz hatalardan hangisi olduğunu yazın. Bu örnekte ya hep ya hiç düşüncesi. Şimdi geldik en önemli kısma, üçüncü sütun. Buraya o ilk düşünceye karşı daha gerçekçi, daha adil bir cevap yazın. Şöyle bir şey olabilir. Evet, bir hata yaptım ama bu beni tamamen başarısız yapmaz. Bu sadece bir hata ve bundan bir şeyler öğrenebilirim. Bakın ne kadar fark ediyor. Bu kelimenin tam anlamıyla zihninizi yeniden eğitmektir. Bu teknik harika ama bazen bu düşüncelerle savaşmak yerine yapabileceğimiz daha güçlü bir şey daha var. Evet, yanlış duymadınız. Bazen en iyi strateji savaşmamaktır. İşte buna kabullenme paradoksu diyoruz. Yani kusurlarınızla, o olumsuz düşüncelerle boğuşmak yerine onlarda minicik bir doğruluk payı bulup sakince kabul ediyorsunuz, yargılamadan. Mesela beceriksizim düşüncesi geldiğinde savaşmak yerine evet, bazen beceriksiz davrandığım oluyor. Bu çok normal, ben de bir insanım demek. İşte bunu yaptığınız anda o olumsuz düşüncenin bütün gücünü elinden alıyorsunuz. Çünkü artık savaşacak bir şeyi kalmıyor. Ve bu bir pes etmek değil, tam tersi, bu bir özgürleşme. Kendinize sürekli yüklenmekten, kendinizi yargılamaktan vazgeçip omuzlarınızdaki o ağır yükü atmak gibi. Kendinize mükemmel olmama hakkı tanıyorsunuz. Bundan daha büyük bir huzur olabilir mi? Aslında bütün bu felsefeyi o meşhur dua çok güzel özetliyor, değil mi? Tanrım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmem için huzur, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve ikisi arasındaki farkı bilmem için bilgelik ver. İşte bütün mesele bu bilgelikte, bu dengede gizli.
O zaman gelin bu bölümü şu soruyla bitirelim. Ya en büyük gücünüz kusurlarınızla amansızca savaşmakta değil de onları insanlığınızın doğal bir parçası olarak şefkatle kucaklamakta yatıyorsa? Unutmayın, bu bir yolculuk ve bu yolda en iyi dostunuz yine kendinize göstereceğiniz anlayış olacak.